Alır alır.
Galiba düzeldi. Bitrate'i de arttırayım. Düzeldi düzeldi. Ama bildirim atmadı. Bildirim. Alo. Online yazıyor. Bildirim atmıyor. Heh, attı. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Merhaba. <clears throat> Chat merhaba. Selam. Selam arkadaşlar, selam. Hoş geldiniz hepiniz. Kart kutularına bir artı bir gelsin. Gelsin abi. Ben getirmiyorum ama onlara. Bana söyleme. <laughs> Yani gel, gelsin yani. Ne yapayım? Biz de açarız gelirse. Gelsin. Ha Insta, ha atalım Insta'ya. Evet evet dur odayı kurayım da öyle atayım. Chat. Önden odayı kurayım. İlk gelenler bir gelsin odaya. Ondan sonra ha Insta yaparız. Eyvah spoiler verdik. Tüh bugün bugünkü videodan spoiler verdik. Eyvah. Ne taksam ya? Böyle böyle takayım. Bayağı spoiler veriyorum şu an. Çaktırmayın. Siz spoiler'ı almayın. Görmezden gelin. Aha! Aha! Kurdun kaldığı noktaya bak. Slotların üstünde. Çekiyorum story'yi. Girdim Wolfteam'in Instagram'ına. Selamları yollayın. Kayra selam. Nasılsın, iyi misin? Arkadaşlar şu anda yayınımız başladı. Aa ya telefon bildirim at. Şu anda yayınımız başladı arkadaşlar. Chat'le birlikte hepinizi bekliyoruz. Kaydırarak gelebilirsiniz. Selamlar chat'teki arkadaşlara da.
Arkadaşlar odayı kurdum. Gelin odaya. Nakit V I P'te ben mi varım? İmkanı yok oğlum benim olmamın nakit V I P'te. Hmm, yani çok böyle şey vardır.
Oyunu nasıl anlatmıyorsa
Fazla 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 nakit harcayan arkadaşlar var. Ben yokumdur orada muhtemelen. Trolleme beni yani boşu boşuna.
şu kapıyı kapatmak lazım. Kediyi içeri.
Mertcan yaklaştın ya biraz. Kuzenim isyan ediyor. Kapıyı kapattı. Kedi içeride. Kuş da içeride. Psst. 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 Kediyle kedi olmayın. Hadi odaya gelin bak, odayı kurmuştum. Lan bu ne oğlum? Daha bu kadar kişi mi geldi odaya? Selam selam, dur ben nereye bakacaktım? Nakit V I P'te gel lan kedi. Kuşa gitme. Gel buraya. Gel. Gelmiyor arkadaşlar hayvan. Ben değilim oğlum bu. Bu kim benim adımı çalmış? Komumu bak, iki M var. Bu ben değilim. Bende tek M var. Psst. Hayvan benden kaçıyor ya. Ben ne yapmışım hayvana bilmiyorum ama bana küs. Şunları bir kullanayım ya. Siz odaya gelene kadar. Ah. Oğlum bu kaç günlük çıkmış hep bana? Neden bu böyle çıkmış? Neyse şu üç gün üç gün olan teklileri kullanalım. Şöyle bir günleri artsın bunların. Hmm. Şunu kullan. Şunu kullan. Şunu kullan. Şunu da kullan. İnsan insan açacağım ha. Çetovski. Galiba parlaklık biraz az. Onu açalım. Tamam. Şu an ideal. Kurşun proları çıkardım da kullanmayacağım onları şimdi. Onları sonra kullanırım. Şimdilik kalsınlar. Hangi haritayı açsak ya? Aa, orman oynayalım. Bak ne zaman yüz altmış puan orman. Üf. Arkadaşlar bak odaya gelen arkadaşlar rica ediyorum. Hepiniz yayındasınız. Lütfen kırmızı bomba atmayın. Kırmızı bomba olmadan oynayalım ya. Şu, şu bombaları çıkartın abi. Normal bak şunu takın. Ne bileyim bunu takın. Bunu takın. Böyle oynayalım bu oyunu ya. Rica ediyorum. Böyle bir bombasız oynayalım. Gerçekten harika olabilir. Evet, kuzenim şu an kediyi avlamaya geldi odadan. Odada kedi.
Yok.
Versene bir chat'e göstereyim alabilirsen. Bana gelmiyor. Aha. Arkadaşlar bakın. Masamda geziyor ya. Merhaba. Ne haber? Fıstık. Sen fıstık değilsin ki, sen beyazsın. Tişörtünden daha beyaz ha. Aradaki farka bakın. <laughs> Hadi git. Gezin birazcık. <laughs> Hayır onu yeme. That. Yemek değil bu. Yemek de seni yiyeceğim bir şey değil. Ne yapıyorsun? Oyun oynayacağım ben. Oynayacaksın mı? Gel. Gel kucağıma gel gel. Gel. Gel birlikte oynayalım. Arkadaşlar odaya iki kişi daha gelebilir mi ya? Zahmet olmazsa. Ha? Chat. Oğlum oda kuruyoruz. Giren yok. Başka zaman yer aç diye bana isyan edersiniz. Gitti kedi. Kedi gitti. <laughs> Kamerayı yanlış koymuş olabilirim ya. Hiç fikrim yok. Neyse önemli değil. Adı ne? Adı ne? Anıl bu kedinin adı var mı?
Hmm.
Yok, adı yok arkadaşlar. Atsız. Atsız diye çağırıyoruz hayvanı. Oğlum hadi hazır. Lan şuraya bir kişi gelsin. Bir, bir adam. Bak kırmızı bomba olmasın rica ediyorum lütfen. Başlattım. Kırmızı bomba olmasın rica ediyorum. Atmayın. Atmayın.
Wolf Team.
Arkadaşlar bu evde iki tane hayvan var. Biri kuş, biri kedi. İkisinin de adı yok. İkisi de isimsiz. Biri de demiyor ki şunlara bir isim koyayım. Ben kediye pıs diyorum, kuşa da şşt diyorum. Öyle anlaşıyoruz hayvanlarla.
Evet, nameless. Tam olarak nameless. Doğrudur Argent Team. Tamam, bazen düşmüyor ya. Düşmüyor. Bazen düşmüyor. Bak red olmasın dedim. Daha bak. Adam görmeden red gördüm. Oğlum red atmayın. Biz bize oynuyoruz ya. Kurt mu var karşıda? Neyin atmayın lan. Düzgün oynayalım lan. Karşı takım kafamıza kafamıza vurdu bu arada. Benim niye kasklarım çalışmıyor? Benim kaskım vardı normalde. Bozuldu mu? Arıza yaptı herhalde kaskım. Ya da bug'a falan girdi herhalde. Görünmüyor. Baksana da kaskım. Nerede lan kaskım? He yo, bende kask vardı. Yo artık. Kedi bir yerlere zıplıyor ama. Yanlışlıkla umarım benim internet kablomu çekmez. Bak kedi, sakın öyle bir şey yapma. Bu yayın giderse seni bu odaya bir daha... Oha, yirmi dokuza on bir yeniliyoruz. Bizim takım ne böyle oğlum? Ne olmuş bizim takıma? Şurada biri vardı ama. Kafaya tek yemiyorlar ya. Çok sinir bozucu bir şey. Aa, tek yedi. Ka ka Neyse ya da kasmıyordur herhalde, bilmiyorum. Oğlum hepsi ölünce bombaları patlıyor. Ah be. <clears throat> Benim bilgisayarımda bir tık kasma var. Karşı takım bizi oğlum bire sekiz giden, bire yedi giden, bire sıfır giden var takımda. O da kim bilir kaç kere öldü de görünmüyor. Güçlü kullanıcısından ötürü. Biz var ya fel felaket bir takıma denk gelmişiz şu an. Gerçekten kazanması zor bir oyun oynuyoruz. Kanka adam arkanda. Ah be bizim adam be. Biz bu oyunu kazanalım. Bir şey demiyorum da ama imkansız. Neyse krallığı alayım. Verin lan krallığımı. Buradan niye aşağı atlayamıyorum ben ya? Aşağı atlamak istiyorum ben oradan direkt. Red'e bak. Çok kötü bir reddi. Oda kaç? Oda mı? Oda bir. Pençedeyiz. Zaten pençede tek oda bizim. Aa, sağa geçmiş ya. Ödüm koptu. Şuna bak, ikiye on üç gidiyor adam. ikiye on üç.
Ben burayı ayıklarım da. Devamı zor. Evet, ayıkladık. Bu kadar bitti. Sadece yapabileceklerimiz bu kadar. Eyvah! Arkadaşlar çok parlaklık çok arttı şu an. Dışarıdan acayip ışık vuruyor. Biliyorum patlıyor şu an kamera. Kameranın patladığına eminim. Ama oyun sonu düzelteceğim. Birazcık patlasın, bir şey olmaz. Onun canı az ya. Zıplaya hoplaya vuralım adamı. Ne kadar hızlı bitti bu oyun. Abi bizim takımda nasıl bu kadar böyle fazla ölen adamlar olabilir ya? on altı kere, on iki kere, on bir kere ölmüş adamlar ama hani o kadar ölmelerinde sorun yok. Sorun adamların adam vuramamasında, vuramadan ölmesinde. A F K kalsalar maçı yine kazanırdık bak. Çok ölmüşler. Oha.
Bütün düşmanları
Lan ne güzel öyle aim kasa kasa oynayacaktık ya. Bizim takım sağ olsun aim kasmaya geç, hiçbir şey yapamıyorum.
karşılaşma başlıyor. Karşılaşma başlıyor. Bütün düşmanları yok.
Şuna bak.
Kırmızı takım kazanıyor.
Biri oradan geliyor, biri buradan geliyor. Biri nerede ben de bilmiyorum. Tamam, biri burada. Benim burada bir yere, güzel bir yere yerleşmem lazım hemen. Yani adamları toplayabileceğim bir noktada oynamam gerekiyor.
Bütün düşmanları
Çok daha yararlı olabilir. Dur bakayım nereler olabilir, nereler olabilir bir çözelim hemen. Oha, bizim base'e girmiş.
bütün düşmanları kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Takla yolla sonra atma. Bak adam takla yolla demiş, sonra atmaz bencil demiş. Kardeşim yayından gidebilirsin o zaman. Beni izlemek